İsmail! Bir yumurta kıracaksın artık bize. Ha?
Alırız kırarız. Ben aslında normalde yemek yapama, yapmasını biliyorum. Bir yumurta bile kıramıyorum. Bakalım burada bir deneyeceğiz.
Deneyelim bakalım. Yumurta yağsız tavaya mı? Hakikaten olmuyormuş.
Şuraya mı vuruyoruz?
Ben daha ooo, nereye
Şu kenarına mı? Yoksa bu, bunu
Tava, biz bir,
vuracağını bilmiyorum.
vur...
bir duralım.
Onu biz söylemeyeceğiz. Sen bulacaksın
Ha öyle mi?
Tamam, bütün malzeme burada.
nereye kıracağını.
Bir yumurta kır bize o zaman.
Yani şu... Haydi bakalım. Allah. Olmadı. Ha, o...
<laughs> Dur dur alırız
Dur.
Bu konuda ciddi miydik?
kabukları. Ha? Abi sen evde hiç annene falan yardım etmiyor musun?
Bir, kaç? Ama bu, buradan da kırılmaz ki değil mi? Ben yanlış yerde kırdım.
Ya şuradan şuraya falan vursaydın iyiydi.
Ya o fark etmez de keşke yağ koysaydık tavaya.
Öyle mi? Bir şans, bir şansımız daha var mı?
Allah! Var var bir şans
Var tabii var, buyurun.
Ya
daha var. Üçe kadar yolu var.
Tavayı alayım mı? O tavaya mı devam edeceğiz?
bu tabağa at, nereye atıyorum başka?
Tamam.
Alişan, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buradan mı kırayım? Buradan mı kırayım?
Bak yetenek.
Abi bunu nereden kırıyorsun? Bari öyle. Neyse siz bir şey söylemiyorsunuz.
Şuraya şuraya vur şuraya.
Buraya mı? Bu çok...
Ya azıcık vur hemen oraya at, atıver. Kabukları girmesin içine.
Yok.
Kırmamış abi.
Ya kırmışımdır da. Her, her, her seferinde şey çıktı.
Hatırlamıyor. <laughs>
Böyle oldu yani.
Bravo!
Oh.
Aa, çok iyiydi bak. Çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Bunu alalım.
Abi böyle durumlarda ne diyeceksin biliyor musun? İstesem yaparım da istemiyorum şu an.
Aslında normalde evet istesem yaparım da biraz şov yapayım dedim ama.
Madem o zaman omlet yapalım onu.
<laughs> Bir tane daha mı?
Bir tane daha kıralım madem.
Bir tane daha da bu.
Allah'ın hakkı üçtür. Eyvah. Eyvah.
Ya ben seni dinleyeyim ya burası.
Evet evet.
Eyvah. Abi en güzeli oradan tık. Hoppa!
Güzel.
İşte bu kadar.
Aa!
Allah kabul etsin.
Bu kadar abi. Peki en sevdiğin yemek ne?
Türlü e, patlıcan, e, türlü yemek.
Sebze.
Türlü yemek.
Et yemekleri falan, bizim gibi mangal falan.
Ne olur ha. Tabii tabii, tabii. Severim.
Onu da bunu
Mesela
Benim bir tek yemediğim e, yumurtanın beyazı.
alalım. Onu da bunu alalım.
neden?
Onu yiyemiyorum.
Ya.
E,
Eldivenlerinizi.
yani o yüzden menemen yemeğini de yiyemiyorum.
Neden? Yumurta alerjin
Ha.
O, o güzel yemeği.
mi var?
Alerjim yok ama yutamıyorum ya.
Yumurtayı.
Ama
Ha, yutamıyorum.
Yemin et.
beyazını.
Beyazını, beyazını.
Beyazını, yok sarısını yerim.
Hayır.
Severim ama beyazını yiyemiyorum böyle, yutamıyorum.
Beyazını sevmiyor.
İnsanlar da genelde beyazını yerler.
Sa- sağlıklı olduğu için böyle iki üç haftada bir e, burnumu kapatarak yutuyorum zor zoruna. O da sağlıklı olduğu için.
Ha.
Haşlanmış olarak o şekilde tüket.
Yok hani altı yedi dakikalık e, yumurtalar olur ya böyle yani öyle.
Evet, rafadan.
Rafadan.
O da
E, iyi o da iyi.
Sen bize ne yapıyorsun Miraç?
hani zor zoruna yiyorum.
Ben de şimdi dedik ki
Şimdi burada ne var abi? Hiçbir şey yapmamışsın ki.
Sahur.
Ramazan'a giriyoruz. Bugün ilk sahurumuz olacak.
Hı hı.
Ee, şimdi yemeğe yüklenmeyelim, midemizi yormayalım. Ramazan'a güzel bir başlangıç yapalım dedik. Hem hafif hem protein anlamında değerli şeyler yiyelim. Ee, kahvaltılıklar hazırladım burada. Ee, İsmail Bey yumurtayı kırdı ama biz haşlanmış yumurta da yaptık.
Bitirelim bari.
Gece haşlanmış yumurta yemek daha iyi. Hem tok tutar hem protein anlamında yüksek. Yeşilliklerle e, ve özellikle kalsiyumla, peynirle, peynir grubuyla birlikte destekliyoruz onu. Hani şeker oranımızı dengelesin, yine helvamız var orada. Bir de şuradan bana bir müsaade ederseniz eğer, bir de burada bir kuru yufka böreği yapacağız.
Evet.
Hey, ay nasıl bayılırım ona biliyor musun?
Soğanlı kuru yufka böreği yapacağız.
E hadi yap o zaman.
Şimdi bunlar bizim kuru yufkalarımızdı. Ben bunları ısladım.
Hı hı.
Şöyle serdim onları. Bunu böyle annem şeyde yapardı. Şöyle bunun içine su doldurur, yufkayı bunda gezdirirdi. Ben böyle ıslattım ıslattım. Sonra bezle birlikte dinlendirdim. Zaten o nemlenince o kuru yufka böyle kağıt gibi bir şey oluyor. Bunu güzelce kat kat alıyoruz.
Ama buna bir tane sos yapacağım. Sosu birlikte yapalım mı?
Yapalım.
Yap bakalım. Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Akşama bunu yerseler sabah susamasınlar.
Yok.
Ya bence de o kaşar falan susatmaz mı ya?
Ama şey, o taze kaşar, tuzsuz.
Ben ben normalde akşamları sadece yumurta, bir tane yumurta, hatta bazen iki tane yumurta tok tutuyor ya.
Savurda değil mi?
Bir de bir de şey yoğurtlu böyle şey arpa ya da yulaf böyle karıştırıp onu şey yapıyorum. Bir de
Şimdi
Hmm.
susatmasın diye soda ve tuz. Sodaya tuz atıyorum.
Aa!
Aa bak susatmıyor.
Soda ve tuz.
Evet, sodaya tuz atıyorsun biraz.
Onu ilk kez duydum.
İsmail Bey, yumurta kırıyoruz.
<laughs>
Sen artık yandın ya.
Süper.
Her yumurta kırışımızda seni anacağız İso.
Öyle. <laughs>
Vallahi.
Her yumurtada aklıma geliyor İsmail.
Çiğ yiyebiliyorum ama beyazını.
Ya.
Evet. Çok da lezzetli değil ama o biraz daha kolay.
Şu an sana öyle bir şu an sana öyle bir şey denetmeyeceğiz. <laughs>
Üç tane yumurtamı çırptım.
Sakın.
Ona bir bardak süt ekleyeceğim.
Evet.
Bunu içine sos olarak yapıyorum.
Ha.
Bir bardak süt, yarım bardak sıvı yağ. Bu arada şey, böyle hani içinde kullanacağınız peynirler yağlı bir peynirse falan sıvı yağ koymayabilirsiniz. Ya da çok daha az da koyabilirsiniz.
Bir şarkı vaktimiz kalacak değil mi?
Tabii canım, ben şey istiyorum ya. Aa ilk kez aşkına memnu.
Ama Allah belanı versin yok mu ya? Bir sürü bak T T'de adamcağız
Ben onu istiyorum.
Şimdi
kaçta sırada istiyorlar.
altına, altına bu sostan içine döküyorum.
Öyle mi?
Hani bunda başka ekstra bir yağ kullanmadığımız için.
Tamam işte onu öyle içine döküyorsun. Biz şarkıdan şey geri kalmayalım. Ha bir daha nerede bulacağız adamı? Adamı
Tamam olsun. Bunu da
Estağfurullah, her zaman.
altı yedi aydır peşindeyiz.
dolduruyorum. Yine aynı
Her zaman geliyor.
Değil mi?
şekilde kalan üç yufkamı da üzerine sereceğim.
Buyurun. Buyurun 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 İsmail Y K.
Haydi bakalım.
Serdikten sonra fırına atacağım. Şarkıdan sonra görüşürüz o zaman.
Hadi, hadi görüşürüz.
İyi hadi bakalım. <laughs>